Holy Grail.
Sakın. Hayır. Hayır. <laughs> Çıldıracağım şimdi, az kaldı. Selam YouTube, kanalıma ve videoma hoş geldin. Evet hocam. SnowRunner ile karşınızdayım. Ne oluyor lan? SnowRunner ile karşınızdayım. E ne oluyor da ya? Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Dakika bir gol bir hocam. Hayır. Yalnız milyon tane yere şey taşıyacağız. Hadi bakalım. Şu, e, ikilileri bir halledelim de. Bir saniye. Bu değil. Şimdi avcının şeysi, avcı bir tane istiyormuş. Burası ormandaki sandıklar. Ney? Bir dakika ya, ben hangisini... Ha, Frank'in eviymiş lan. <laughs> Dur, dur dur hocam. Ee, Frank iki istiyor. Ee, avcının şeysi bir istiyor. Tamam. Şimdi burada benim bir aracım varmış. Neyse o orada kalsın da. Ee, onunla bir işimiz yok şu anda. Hemen şuradan bir çizgi çekeyim hocam. Ee, iki taneyi alıp o Frank'in evi midir nedir? Oraya gidelim. Onu bir çözelim. Ya o... Ama hocam. Ama hocam. Ben şöyle nevaleleri bir çekeyim yanıma. Yani nevale dediğimde çay, sigara hocam. Başka bir şey değil yani. Evet, bundan sonraki videolarımız bu şekilde olacak. Hani kamera açısını beğenir misiniz bilmiyorum. Ama şu anda yapabileceğimin en iyisi bu hocam. Sakin. Yavaş gel. Ya A T S atıyorum atıyorum hiç kimsenin umurunda değil hocam. Niye böyle oluyor yani? Dedim SnowRunner atayım hiç olmazsa. Birazcık böğürüyor. Evet. Neyse.
Hadi hocam. Diğerleri çok sıkıntı yalnız. Gerçekten diğerleri çok sıkıntı. Totalde yedi adet, e, orta boy. Değil mi? Hepsi orta boy. Evet. Allah'tan hepsi orta boy. Bir de, e, büyük boy isteseydi o çok sıkıntı olacaktı. Yani uzun küçükler çok sıkıntı olacaktı. Ama bu şekilde hallederiz. Ee, diğer haritaya gidecek olanlar falan da var. Diğer haritaya da bakacağım bu arada. Varsa abi orada, e, küçük alabileceğim bir yer, gidip oradan almayı düşünüyorum. Hani bu şekilde uğraşmak istemiyorum. Bakacağız. Yavaş. Bu arada bazı hareketleri kendisi yapıyor abi direksiyon. Bak şunun gibi mesela. Şu an o kontrol ediyor. Bak görüldüğü üzere değişik değişik hareketler yapıyor. Şimdicik. Evet. Daha şu aleti de kullanacağız arkadaşlar. Ben burada çok kullanıyorum bunu. Sakin. Ne yapıyorsun? Ben bu arada yanlış yerden <laughs> geçmeye çalışıyorum ama neyse, sıkıntı yok. Hallettik. Bakayım arka taraf da sağlam. Okeydir. Şimdi ben yine buradan çıkayım. Şu şekil. Hocam. Ha, buradan bir yerlerden yola bağlanalım. Tamam mı? Lanet olsun. Yani oradan oraya da geçiş yok ama, e, sıkıntı yok. Ben onun bir yolunu bulurum. E, şuralardan bir yerlerden çıkarım abi. Hatta şuradan da çıkılıyor galiba. Şu şekilde gidebilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
İnşallah bin seksen değildir. Onu bir düşürdüm ama programdan. Böyle yapalım. Yalnız bu arkadaş bu hızla giderse devirecek. Sakın ha. Şimdi bu kullandığım araca belli olmuyor bazen. Saçma sapan hareketler yapıp devirebiliyor. O yüzden biraz buna dikkat etmem lazım benim. Bu arada ileri geri vites yapıyorum arkadaşlar. Öyle, e, sıralı değiştirme mantığı yok. Yani genelde böyle kol dayamalı olarak falan kullanıyorum, e, vitesi. Yapacak bir şey yok hocam. Yalnız yani bunu bir de editlemesi var. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben biliyorum aslında nasıl olacak. Allah. Arkadaşlar bundan sonra, e, böyle bir şey yapma kararı aldım. Böyle zor görevlerde. E, <coughs> bakın şimdi. E, şu avcının barakası ve Frank'in evi diyor ya. Şu iki görevi yapacağım. Videoyu sonlandıracağım abi. Sonrasında muhtemelen şu iki görevi de aynı şekilde yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Hani, e, kendi insanına sahip çık. Ana görevi ikiye bölünmüş bir şekilde karşınıza çıkacak. Ha, diğer türlü arkadaşlar video çok uzun oluyor ve hani biliyorum ben de öyle kolay kolay uzun videolar izlemiyorum yani. Ya sıkılıyor insan bir yerden sonra.
Ya onun için, ee, hem kendimi yormamış olurum hem sizleri yormamış olurum. Çünkü şöyle bir mevzu var bir de. Ben onu yapacak olursam, e, baştan sona yapacak olursam çok büyük sıkıntı bizim için. Yani onu editlemesi, e, ki çok fazla kesemem. O iş yaş. Hani, e, kessem size ne kalacak? Ne izleyeceksiniz? Hani ö-, öyle düşünün. E, çok fazla kesemediğim zaman zaten bir, bir buçuk saatin üzeri videolar çıkacak ortaya. Gerek yok hocam. Bak şimdi birini çözdük. Hemen şu arkadaki arkadaşı bir, e, bırakıyoruz. Siliyoruz. Ondan sonra geri dönüyoruz. Hani gelin hep beraber oyunun tadını çıkaralım bu şekilde. Ov, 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 ov. Benim burada hatta bir aracım vardı galiba. Abi gerçi bir şey de diyemezsin ki, araç kocaman. Hani kurtaramıyorsun ki hiçbir yerden. O aracın üzerinde şey var zannediyordum da yokmuş. Tamir kiti vesaire. Ve gördüğünüz gibi bu arkadaş kuduruk biraz. Mod bu arada. Arkadaşlar modsuz olmuyor. Hele bazı haritalarda. Şimdi ne taraftan geçiyorduk biz? Galiba tam karşıya gideceğiz. Hemen oradan bir tane alalım. Sonra şu avcı dayının kulübesine de götürüp bırakalım. Ee, orada bir videoyu sonlandırırız. Sonrasında da diğer tarafa oynarız. Çünkü yüksek ihtimalle bakın.
Onu da bir göstermiş olayım. Şimdi diğer haritaya gitmemi istiyor. Görüldüğü üzere. Tamam mı hocam? Yüksek ihtimalle ben buradan yükümü alacağım. Ve buradan, e, diğer haritaya geçeceğim. Diyelim ki geçtik. Oğlum ya. Araç seçti galiba orada. Araç mı vardı benim dışarıda? <laughs> Garaja geçmiş direkt. Yuh. İstesem çözemem bu işi. Çok iyi bak. İki tane burada şey var. He. Evet. Biri buraya, biri buraya bu arada. Evet. Şimdi tamam. Diğer tarafa biz bir geçelim. Ben hem işimi bitirmeye çalışayım. Hem de, e, anlatayım size neler olabileceğini. Bir dakika. Orada Pasifik var da burada da var ama nerede gözükmüyor. Ha, gözüküyormuş lan. <laughs> Araçlarımı kaybettim. De neden o kadar fazla araç var dışarıda benim? Neyse. Şimdi mantık basit abi. Ee, diğer haritaya geçip oradan, ee, şey alırsam, yük alırsam sıkıntı yaşayacağım. O yüzden gelip buradan alacağım. Götürüp bırakacağım. Mevzu bundan ibaret. Ee, buradan alacağız, götüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şu işi bir halledeyim. Çünkü çift araç yapacağım. Hayır. Oraya niye bırakıyorsun? Çift araç ve çift dorsa yapacağım. Hani diğer işi de tek seferde halledebileyim diye. Ben yine yanlış şeylerden geçtim ama neyse. Şimdi abi. Diğer tarafa maşallah. Hmm. Tamam, hiç sıkıntı yok. Maksat hani yolları karıştırıp işi uzatmamak arkadaşlar. Başka bir şey değil. Dur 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 dur. Ya yapma işte bak şunu.
Bazen, e, tuşlar sapıtıyor. Beni deli ediyor ama yapacak bir şey, hiçbir şey yok arkadaşlar. Aha da burası. Tamam. Bir an önce gidelim. Teslim edelim. Sonrasında ikinci, e, videoya geçeceğiz. Ya izleyeceğinizi bilsem, hani daha doğrusu izleyeceğinizi bilsem değil, izliyorsunuz. Ee, özellikle SnowRunner videolarını. Teşekkür ederim bu arada. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, YouTube saçmalıyor. Hani saçmalamayacağını bilsem desem daha iyi olur. Ee, aynı gün içinde atarım videoları. Mesela birini sabah atarım, birini akşam atarım. Ee, full bölümü izlemiş olursunuz. Ama YouTube çok saçmalıyor arkadaşlar. Hayır. Yani olmayacak bir şey oldu var ya. Ah. <clears throat> Evet, bir mikrofonu kapattım, sövdüm saydım geldim. <laughs> Yani olmayacak bir şey oldu ya. Şimdi bir daha gidip alacağız. Olmayacak demeyelim de olmaması gereken bir şey oldu. Bak. Oğlum ne var lan orada? Tamam, burayı bir dikkatli geçeyim. Islanma efektine bakar mısınız? Ya çok güzel yapmışlar ama işte.
Bak normalde olsa az önce olan olaydan sonra var ya kafayı yemiştim. Neden biliyor musunuz? Hani bütün görevleri tek bir videoda toplamış olsam, hani işte baştan sona hepsini yapıp geçsem, yok abi. Kafayı yerdim sırf devirdim diye. Ama şu an umurumda değil. Çünkü hani uzasa bile ne kadar uzayabilir ki şu anda? Ama totale vurduğunuz zaman çok fazla uzuyor mevzu. Hayır, hayır, hayır. Bunlara bir denk gelmek istemiyorum. Takılıyorlar aracın altına. Bunun motoru ne böyle ya? Çok güçlü bir motor var şu an üzerinde. Biraz da modlu olduğundan kaynaklı. Uçuyor. O yüzden yavaşlatalım. Yavaşlatalım, problem çıkmasın. Oraya bir dikkat etmem lazım. Şu an için. Videoda daha iyi ya. Rahat rahat çayımı falan içiyorum da. <laughs> Bugün biraz yayın yaptık. Yayında sıkıntı abi. Şuna bak, lastikler gözükmüyor zaten. Bilerek yavaşlattım. Buradan olabildiğince yavaş geçeceğim ki başıma bir iş gelmesin. Hani çok lazımmış gibi böyle, e, köprülerde kullandıkları malzemelerle şey yapmışlar. Muhtemelen ben ona takıldığımda düştüm orada. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Evet bak. Muhtemelen ben buna takılıp düştüm.
Çok lazımmış gibi bir de koymuşlar bunu buraya. Yapıştır koçum. Yapıştır. Yavaş yavaş. Hoplaya zıplaya gidiyoruz ya. Manyak lan bu. Evet. Ee, bu şeyi yaptıktan sonra, videoyu çektikten sonra arkadaşlar kapatacağım. Hemen, ee, bunun editini başlatacağım. Edit, bir yandan edit yapılırken ben de hemen şu arkadaşın ikinci bölümünü halledeceğim. İkisi bir arada olsun. Sonra birinin editi biter, onu yüklemeye başlarım. Diğeri bitmiş olur, onu editlerim. Yeni bir videoya geçerim falan. Olabildiğince video çekmem lazım. Elimde bulunsun. Evet, artık birazcık yavaşlayalım. Çünkü buradan, ha şuradan, üstten. Tamam. Gidelim hocam. Hatta yol kötüyse daha da yavaşlatacağım ki başımıza bir iş gelmesin. Hani deli olur, manyak çıkar, kendimi keserim bak bu saatten sonra. Lan yanlış yerden gidiyorum değil mi ben? Ya Allah razı olsun, nasıl bir yere kaya koymuşsunuz öyle. Biraz daha geri gelelim. Yavaş.
Ağır ağır. Geçtiğimiz yerlere bak. Hayır. Abi Allah aşkına o ne öyle? Şu taraftan gitmem lazım. Sakın devrileyim deme bak. Lan arkadaş adamlar neresi cinsse oraya şey yapıyorlar ya. Yükleri. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Burası da mı değil? Lan oğlum ben ne yaşıyorum şu an? <laughs> Allah Allah. Of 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 sakın sakın. Sakın. Hayır. Hayır. <laughs> Çıldıracağım şimdi, az kaldı. Allah Allah ya. Dur. Orayı fazla zorlama. Hayır. Oğlum az önce ben oradan geldim ya lan. Yemin ediyorum. Oğlum yürü. Yürü. Uf. Çıldıracağım ya. Bu ne? <laughs> Allah Allah. Abi yemin ediyorum var ya kanser eder bu oyun insanı. Neler yaşadım ben orada.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada noktalayalım. Bu bizim birinci kısmımız. Ee, buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.